Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi 1. Eleme Turu rövanş mücadelelerinde Valmiera ile Olimpija karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Valmiera, deplasman ekibi Olimpija'yı ağırlıyor. Ev sahibi Valmiera Olimpija deplasmanında benim beklediğimden iyi oynadı açıkçası ve bu maçı acaba mı diyerek çıkıyor. Deplasman ekibi Olimpija ise ilk maçtan galibiyette ayrılıp bu deplasmana avantajlı bir şekilde geliyor ve bence bu maçın da favorisi. Ki ekip arasında deplasman ekibi lehine önemli farklar var. Kolay bir 90 dakika olmayabilir fakat Olimpija galibiyete yakın. Vams, tahmin MS2 oran 1.46.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.